Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Evet arkadaşlar, Cami-ü Sahih'te devam ediyoruz. Kitabul Mesacid bab 36, 36. babımız babu eddelili limen kâle es-salatul vusta hiye salatul asr. Orta namazı ikindi namazıdır diyen kimselerin delilleri. Rabbimiz kitabında Estaizu billah hafizu ala salavati ve salatul vusta ve kumu lillahi kanitin. Namazları ve orta namazı koruyun, muhafaza edin ve Allah'ın huzurunda divana durun buyurur. Alimler bu Kur'an'da zikredilen salatul vusta'nın hangi namaz olduğuyla alakalı birçok görüşler ortaya koymuşlar. İşte bugün bizim işleyeceğimiz konu da bu namazın ikindi namazı olduğunu söyleyen kimselerin delilleri. Yani bu konuyla alakalı başka deliller de var ama buradaki babımız Es-salatul vusta ikindi namazı olduğunu söyleyen kimselerin delilleri. Bu babta, yani bu bölümde 203 nolu rivayetteyiz. Ve haddesena Muhammed İbnül Müsenna ve bize Muhammed İbnül Müsenna tahdis etti. Ve Muhammed İbnül Beşşar ve Muhammed İbnül Beşşar Kale İbnül Müsenna, İbnül Müsenna dedi ki haddesena Muhammed İbnül Cafer. Bize Muhammed İbnül Cafer tahdis etti. Haddesena Şube. Bize Şube tahdis etti. Kale dedi ki semi'tu Katade. Ben Katade işittim. Yuhaddisu anlatıyordu o ne? An Ebi Hasan, Ebi Hasan'da. An Abide, o da Abide'de. An Ali, o da Ali'de. Kale dedi ki Ali radıyallahu anh. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yevmel ahzab, azhab günü. Ne demek azhab günü? Yani bir diğer isimle Hendek günü. Yani bir diğer ismiyle bütün hiziplerin bir araya toplanıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu hak davayı, İslam davasını ortada kaldırmak için bütün küfür ve şirk grupların bir araya gelmiş olduğu savaşta Hazreti Ali diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Şegaluna an salatil vusta hatta ebati şems mela Allahu kuburahum naran ev buyutahum ev butunahum. Diyor ki Allah Resulü dedi ki güneş batana kadar bizi orta namaza alıkoydular. Ani salatul vusta. Resulullah dedi ki güneş batana kadar bu müşrik ordu bizi orta namazında alıkoydular. Allah onların kabirlerini veya evlerini veya karınlarını ateşle doldursun buyurdu.
Şekku şube fil buyuti vel butun. Rivayeti aktaran şube bu onların karınları mı evi mi olduğuna dair şüpheye düştü. Yani Resulullah Allah onların karınlarını mı veya onların evlerini mi ateşle doldursun lafzında ne yaptı? Şüpheye düştü. Şimdi burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şegaluna anis salatil vusta, bizi ikindi namazında alıkoyup yani bizi uğraştırdılar ve ikindi namazını biz ne yaptık? Kaçırdık. Güneş battı. Şimdi burada güneş battı, hatta ebatil eşşems, güneş battı. Biz burada neyi anlıyoruz arkadaşlar? Burada Salatul Vusta'nın ikindi namazı olduğu anlaşılıyor. Ve Hazreti Ali diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle dedi. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hendek Savaşı'nda güneş batana kadar bizi orta namazda alıkoydular. Allah onların kabirlerini veya evlerini veya karınlarını ateşle doldursun buyurdu Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir isnatla hadisin aynısı gelmiştir. Fakat burada ve kâle dedi ki buyutehum ve kuburahum ve lem yüşşek. Burada yani daha üstteki hadiste ravi şekke düşerken, yani şüphe ederken burada şüphe etmeden evlerini ve kabirlerini ateşle doldurursun lafzını ne yapmıştır? Aktarmıştır. Ve haddesenahu Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe ve bize Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe hadis etti. Ve Züheyr ibn Harbin ve Züheyr ibn Harb kâla, ikisi dediler ki haddesena Vekiun, bize Veki hadis etti. An Şube, o da Şube'de. Anil Hakem, o da Hakem'de. An Yahya İbni Cezzari, o da Yahya İbni Cezzari'de. An Ali, o da Ali'de. An Ali, o da Ali'de. Ve haddesenahu, ve ona bize tahdis etti o. Ubade İbni Muaz, Ubeydullah İbni Muaz, Ubeydullah İbni Muaz ve lafzu leh, ve lafız ona aittir. Kale dedi ki haddesena ebi, bize babam tahdis etti. An şube, o da şubede. Anil Hakem, anil Hakem, o da Hakem'de. An Yahya, o da Yahya'da. Semi'a Aliyen, o Ali işitmiş. Yakul, Ali dedi ki ve Ali diyordu ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yevmel ahzab, azhab günü, ve huve kaidun ala furdatin min furadil handak. Allah Resulü Hendek günü Hendeğin üzerindeki geçitlerde bir geçitin üzerinde otururken dedi ki, ne dedi? Şegaluna an salatil vusta hatta garabeti şems. Dedi ki güneş batıncaya kadar bizi ikindi namazı hususunda oyaladılar. Yani ikindi namazını kılmamamız için bizi oyaladılar. Bize fırsat vermediler dedi Allah Resulü. Mela Allahu kuburahum ve buyutehum. Allah onların kabirlerini ve evlerini ateşle doldursun. Ev kâle ve şöyle dedi. Kuburahum ve butunahum naran. Ve Allah Resulü Allah onların kabirlerini ve karınlarını ateşle doldursun dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Geldik 205 nolu rivayete. Ve haddesena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe ve bize Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe hadis etti. Ve Züheyr ibn Harbin ve Züheyr ibn Harb ve Ebu Kureyb ve Ebu Kureyb kalu hepsi dediler ki haddesena Ebu Muaviye bize Ebu Muaviye hadis etti. Anil A'maş o da A'maş'ta, an Müslim İbni Subay o da Müslim İbni Subay'da, an Şuteyr İbni Şekel o da Şuteyr İbni Şekel'de, an Ali o da Ali'de radıyallahu anh. Kale dedi ki Ali, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki şagaluna anis salatil vusta salatil asr mele Allahu buyutehum ve kuburahum nara. Ali diyor ki radıyallahu anh, Allah Resulü Hendek günü, Hendek sırasında bizi orta namaz olan ikindi namazına alıkoydular. Allah onların evlerini ve kabirlerini ateşle doldursun buyurdu. Thumma sallaha beynel işayeyni beynel işayeyni beynel mağrib vel işa. Daha sonra ikindi namazını akşam ile yatsı namazı arasında kıldırdı diyor Ali radıyallahu an. Şimdi daha önceki lafızlarda es-salatil asr yoktu. Burada dikkat edersek arkadaşlar ikindi namazı olarak geçiyor. Ani salatil usta, yani salatul ustada alıkoydular. Es-salatil asr. Yani bu salatil usta salat-ı asr, yani ikindi namazı olduğu burada daha bariz. Geldik 206 nolu rivayete. Ve haddesena Avn İbn Sellam el-Kufiyyu. Bize Avn İbn Sellam el-Kufi tahdis etti. Ahbarana Muhammed İbn Talha el-Yamiyyu.
Bize Muhammed İbni Talha el-Yami haber verdi. An Zübeydin, o da Zübeyd'de. An Mürre, o da Mürre'de. An Abdullah, o da Abdullah'ta. Kale, dedi ki Abdullah, habesel müşrikûne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem an salatil asr. Abdullah diyor ki, yani İbn Mesud, müşrikler hatta ahmarati şems ev isfarrette. Abdullah diyor ki radıyallahu anh, müşrikler güneş kızıla veya sarıya, çalına dönene dek Resulullah'ı namazdan, yani ikindi namazında alıkoydular. Allah Abdullah bin Mesud diyor ki müşrikler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin güneş kızarmaya veya sararmaya başlayıncaya kadar ne yaptılar? Resulullah aleyhisselatü vesselam'ı ikindi namazında hapsettiler. Yani ikindi namazını kılmalarına engel oldular. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki şagaluna anis salatil usta salatil asr. Dedi ki Allah Resulü bizleri orta namazı olan ikindi namazında alıkoydular. Mele Allah ela Allahu ecvafehum ve kuburahum nara. Dedi ki Allah onların işlerini, yani evcaf, yani karınlarını, boşluklarını, işte boşluk, nerelere doymalar gerekiyorsa oralarını ne yapsın, işlerini ve kabirlerini ateşle doldursun dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Ev kâle ve şöyle dedi. Haşallahu evcafehum ve kuburahum nara. Aynısını söyledi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, geldik 207 nolu rivayete. Ve haddesena Yahya İbni Yahya et-Temimiyyü. Bize Yahya İbni Yahya et-Temimi tahdis etti. Kâle qara'tu ala Malik'in. Diyor ki ben Malik'e okudum. An Zeyd İbni Eslem, o da Zeyd İbni Eslem'de. Anil Ka'ka İbni Hakem, o da Ka'ka İbni Hakem'de. An Ebi Yunus, o da Ebu Yunus'ta. Mevla Ayşe, o Ayşe validemizin mevlasıdır. Ennehu kal, o şöyle demiş. Emerteni Ayşe enne ektube leha mushafen ve kalet iza belagat hadil aya İza belagat hadil aya feezzini. Hazreti Ayşe validemizin azatlısı Ebu Yunus dedi ki Ayşe validemiz bana bir mushaf yazmamı emretti diyor.
Hafizu ala salavati ve salatil vusta. Diyor ki namazlara ve orta namaza devam edin. Ayetine ulaştığım zaman bana haber ver dedi. Yani bana dedi ki sen namazlara ve orta namaza devam edin. Bakara suresi ayet 238. ayete ulaştığın zaman, vasıl olduğun zaman bana haber ver dedi. Bu ayette vardığım zaman ona haber verdim diyor. Felemma belatuha ezentuha. Diyor ki ben bu ayete vardığım zaman azatlı diyor. Ben Ayşe validemize haber verdim diyor. Feemleytu aleyye hafizu ala salavati ve salatil vusta ve salatil asr. O da namazlara, orta namaza ve ikindi namazına devam edin. Ve kumu lillahi kanitin ve gönülde Allah'a boyun eğmek için kıyama durun. Kalet Ayşe, Ayşe validemiz diyor ki semi'tuha min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe validemiz diyor ki ben bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da böyle işittim. Yani Ayşe validemiz azatlısında diyor ki sen bu ayeti Salatul Vusta'yı Salatul Asr olarak imla et. Çünkü ben diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da böyle işittim diyor Ayşe validemiz. Evet, geldik 208 nolu rivayete. Arkadaşlar biz burada sanki biraz yanlış bir ifade kullandık. Şöyle söyleyelim. Diyor ki felemma belagtuha azentuha feemleytu aleyye. Ha, diyor ki ravi yani Ayşe validemizin azatlısı, ben diyor Ayşe validemiz için bir musaf yazma diyor bana söyledi. Diyor bana dedi ki sen diyor Bakara suresinin 238. ayetine geldiğin zaman, yani namazlara ve orta namaza dikkat edin ayetine geldiğin zaman bana haber ver. Azatlı da diyor ki ben Ayşe validemize bu ayete geldiğim zaman haber verdim diyor. Neticede diyor femleytu aleyye, o bana ne yaptı? Bana ayeti hafizu ala salavati ve salatul vusta ve salatul asr. Yani namazlara, orta namaza ve ikindi namazına ve ikindi namazına ne yapın? Devam edin. Ve kumu lillahi kanitin ve Allah'a gönülde boyun eğmek için ne yapın? Kıyama durun. Ayşe validemiz dedi ki işte ben bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da böyle işittim diyor Ayşe validemiz. Geldik 208 nolu rivayete. Haddesena İshak İbni İbrahim el-Hanzaliyyü. Bize İshak İbni İbrahim el-Hanzali tahdis etti. Ehbarana Yahya İbni Adem. Bize Yahya İbni Adem haber verdi. Haddesena Fudayl İbni Merzuk. Bize Fudayl İbni Merzuk tahdis etti.
An Şekik İbni Ukbe, o da Şekik İbni Ukbe'de. Anil Bera İbni Azib, o da Bera İbni Azib'de. Kale, Bera dedi ki nezzelt hadil aya, şu ayet nazil olduğu zaman hafizu ala salavati, yani namazları muhafaza edin. Onları koruyun. Onlara devam edin. Ve salatil asr fekara'naha maşaallahu thumme nesehahallah fenezelte hafizu ala salavati ve salatil vusta. Bera diyor ki namazlara ve salatul vustaya ayeti nazil olduğu bir müddet bu ayeti bu şekilde okuduk. Ancak daha sonra neshedilerek, yani Allah bu ayetin hükmünü kaldırarak yerine şu ayeti nazil etti. Namazlara, orta namaza devam edin buyurdu. Yani önce ikindi namazını diye indirdi. Biz bunu bir süre böyle devam ettik diyor Bera İbn Azib. Daha sonra Allah bunu kaldırdı. Ne yaptı? Yani bunun hükmünü kaldırdı. Bunun yerine namazlara, orta namaza devam edin diye ayet indirdi. Fekale raculun kâne calisen inde şekik lehu hiye izen salatul asr. Fekale bera kâle akhbartuke keyfe nezelt. Bunun üzerine kardeşin yanında oturan bir adam demek ki bu ikindi namazıymış dedi. Bera da bu ayetin nasıl nazil olduğu ve nasıl neshedildiğini sana bildirdim dedi Bera İbn Azib. Ve keyfe neshallah vallahu alem. Devamında dedi ki Allah en doğrusunu bilir dedi Bera İbni Azib. Yani kesin bir şey söylemiyor Bera İbni Azib. Ben diyor ayetin nasıl nazil olduğunu, yani nasıl indiğini ve nasıl nesh olduğunu sana söyledim. Benim diyeceklerim bunlardır diyor. En doğrusunu alemler Rabbi olan Allah bilir diyor. Kim diyor? Bera İbni Azib. Şimdi arkadaşlar burada kısaca şuna da değinmeden geçmemiz mümkün değildir. Nesh arkadaşlar vardır, gerçektir. Çağımızda ve geçmişte bazı kimseler neshi inkar etmişlerse de bunlar ehli bidattır. Nesh vardır, gerçektir. Bunu da burada hasreten ifade etmiş olalım. Müslim dedi ki El-Eşcai Süfyan Es-Sevri'de, o da Esved bin Kays'ta, o da Şekik bin Ukbe'de, o da Bera İbn Azib'de rivayet edip dedi ki biz bu ayeti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beraber, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber bir süre okuduk dedi ve önceki hadisin aynısını aktardı. Burada da başka bir isnat, yani Müslim fazladan diyor ki ne dedi? Bera dedi ki biz bu ayeti bir süre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la okuduk. Daha sonra ne oldu? Daha sonra yukarıdaki hadisin aynısını aktardı. Bu bapta son hadise geldik. 209 nolu rivayete.
Ve haddeseni Ebu Gassan el-Mi'samiyyu. Bana Ebu Gassan el-Mi'sami tahdis etti ve Muhammed İbn-i Müsenna ve Muhammed İbn-i Müsenna an Muaz İbn Hişam, o da Muaz İbn Hişam'da. Kâle Ebu Gassan. Ebu Gassan dedi ki haddesena Muaz İbn Hişam. Bize Muaz İbn Hişam tahdis etti. Haddeseni Ebi. Bana babam tahdis etti. An Yahya İbni Ebi Kesir. O da Yahya İbni Ebi Kesir'de. Kâle dedi ki haddesena Ebu Selemete İbn Abdirrahman. O da Ebu Seleme İbni Abdurrahman'da. An Cabir İbni Abdillah. O da Cabir İbni Abdillah'ta. Enne Ömer İbni Hattab. Ömer İbni Hattab radıyallahu anh yevmel handaki ceale yesubbu kuffara Kureyş. Ömer İbni Hattab yani Hazreti Ömer Hendek günü gelerek Kureyşlere sövmeye başladı. Yani Kureyşlere sebbetti. Yani kötü sözler söyledi. Ve kâle ya Resulallah ve dedi ki ey Allah Resulü vallahi ma kittu en usalliyel asra hatta kâdet en teğrube şems. Dedi ki sonra dedi ki ey Allah Resulü vallahi güneş battı ve ben ikindi namazını hala kılmamıştım. Kılamamıştım yani dedi. Yani demek istiyor ki bu müşrikler o kadar çok oyaladılar ki vallahi diyor hani güneş battı batmak üzere veya battı ben hala ikindi namazını kılmış değilim dedi. Hazreti Ömer dedi. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki fevallahi in salleytuha fenezelna ila buthan fetevadda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve tevadda'na fesalla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el asr ba'de ma garabeti şemsi thumma salla ba'dahal mağrib. Diyor ki ravi bunun üzerine Resulullah dedi ki vallahi namazımı ben de kılmış değilim dedi. Yani sen öyle diyorsun ama dedi ben de kılmış değilim. Daha önceki haberlerde malum olduğu üzere Hazreti Ali'de gelen onlar bizi ne yaptılar? Uğraştırdılar. Biz ikindi namazını kaçırdık dedi Allah Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Hazreti Ömer de yine böyle bir günde gelip Allah Resulüne işte ya Allah Resulü yani güneş battı ama da namaz kılmış değilim. İkindi namazını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki vallahi ben de kılmış değilim. Bunun üzerine Baht'a gittik diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam abdest aldı. Biz de aldık ve güneş battıktan sonra Resulullah ikindi namazını kıldı. Ardında da yani ikindi namazının ardından da akşam namazını kıldı diyor ravi. Evet arkadaşlar, burada toparlamamız gerekirse Bakara suresi ayet 238'de zikredilen Es-salatul vusta ve Es-salatul vusta nedir arkadaşlar? Salatul vusta'nın ikindi namazı olduğu bu haberlerde öğrenmiş oluyoruz. Kimlerden gelmişti? Ki İmam Müslim'de yani Salatul Vusta'nın ikindi namazı olduğu söyleyen kimselerin delili. Burada Hazreti Ali'de, Bera İbni Azib'de, Cabir'de gelen rivayetlerde Bu salatul vustanın ikindi namazı olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Bu konuyla alakalı başka görüşler de var. Her şeyin doğrusunu alemler Rabbi olan Allah bilir. Başka bir isnatla yine ne olmuştur arkadaşlar? Hadisin aynısı gelmiştir. Aziz ve celil olan Allah bize hakka itibar eden, batılda içtinab eden, hakkı hak görüp hakla rızıklanmayı, batıl da batıl olarak görüp batılda uzaklaşmayı Rabbimiz bizlere muvaffak kılsın. Ve Rabbimiz bizi Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak kendisine kavuşmayı bize ihsan etsin. Canımızı Müslüman olarak alıp bizi salih kulların zümresine ilhak eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.